Evet, burada da su dalgalarında girişimi inceleyeceğiz. Dairesel iki tane özdeş kaynağımız olsun arkadaşlar. Bu kaynaklarla dalga oluşturduğumuz zaman gördüğünüz gibi şu bölgede dalgalar birbirinin içerisine giriyor. Zaten adı üzerinde girişim, dalgaların birbirinin içine girmesi. Şimdi biliyorsunuz ki dalgalar tepe ve çukurdan oluşuyordu. O zaman biz tepeleri düz çizgilerle gösteriyoruz. Çukurları da kesikli çizgilerle gösteriyoruz. Yani bunlar tepeler, kesikli olanlar da çukurdur. Şimdi eğer ki <clears throat> bu girişim sırasında tepe ile tepe üst üste biniyorsa, yani bu şekilde bakın gördüğünüz gibi tepe ile tepe üst üste biniyorsa ya da çukur ile çukur üst üste biniyorsa biz bunlara dalga katarı diyoruz arkadaşlar. Mesela L noktası bakın bir kaynaktan gelen çukur ile diğer kaynaktan gelen çukurun kesişmesi. O zaman L noktası bir dalga katarıdır. M noktasına bakalım. Bir kaynaktan gelen tepe ile diğer kaynaktan gelen tepenin kesişimi gördüğünüz gibi bu da yine bir katar noktasıdır. Yani tepe ile tepe ya da çukur ile çukur kesiştiği zaman biz bunlara katar noktaları diyeceğiz. Bir de K noktası gibi arkadaşlar bir kaynağın çukuru ile diğer kaynağın tepesi kesiştiği zaman biz bunlara düğüm noktası diyeceğiz. <clears throat> Yani çukur ile tepe kesişiyorsa bu noktalar düğüm noktalarıdır. O zaman şöyle diyebiliriz. Mesela bu şekilde bir durum söz konusudur. Bakın tepe ile tepe, çukur ile tepe ile çukur ya da çukur ile tepe yine kesiştiği zaman düğüm noktaları olur diyebiliriz. Peki <clears throat> şimdi her zaman bize böyle dalgalar verilmez arkadaşlar. Biz bu durumda ne yapacağız? Mesela herhangi bir noktayı seçiyorum. Bir P noktası diyorum buraya. Kaynağımız K1 olsun. Diğer kaynağımız da burada K2 olsun. P noktasının K1 kaynağına olan uzaklığı bu. K2 kaynağı olan uzaklığı da bu olsun. Şimdi bir yol farkı tanımlayacağız arkadaşlar burada. Yol farkına delta S diyeceğiz. Bu yol farkı şudur. PK1 eksi PK2. Yani basitçe şöyle örneklendirebiliriz. Mesela diyelim ki burası 10 santim, burası da 8 santim olsun arkadaşlar. Yol farkı 10 santimle 8 santim arasındaki farktır. Bu durumda ne olur? 2 santim olur. Şimdi bu yol farkı sayesinde biz bu noktaların hangi nokta olduğunu bulabiliriz. Yani düğüm noktası mı, katar noktası mı şeklinde bir yorum yapabiliriz.
Eğer ki bu yol farkı dalga boyunun tam katı ise arkadaşlar biz bunlara katar diyeceğiz. Yol farkı yani delta S lambdanın tam katı ise katar oluşur. Katar içinde delta S eşittir n lambdayı kullanıyoruz. Buradaki n kaçıncı katar olduğudur arkadaşlar. Kaçıncı katar. Eğer ki delta S lambdanın buçuklu katı ise o zaman da düğüm oluşur. Düğüm noktası oluşur. Düğüm noktası içinde delta S eşittir n eksi 1 bölü 2 lambdayı kullanıyoruz. Yine buradaki n arkadaşlar kaçıncı düğüm olduğudur. Şimdi mesela <clears throat> burada yine inceleyelim. K noktası. K noktası neydi arkadaşlar? Düğümdü. Şimdi yol farkının buçuklu olduğunu görelim. Buradaki kaynağa uzaklığı bir dalga boyu. Biliyorsunuz tepe ile tepe arasındaki mesafe bir dalga boyudur. Bu bir dalga boyu, bu iki dalga boyu, buradaki yarım dalga boyu 2,5 dalga boyu oldu. Bu kaynağa olan uzaklığına bakıyorum. 1, 2 ve 3 dalga boyu oldu. 3 dalga boyuyla 2,5 dalga boyu arasındaki fark buçuklu çıkıyor. Zaten biz de ne demiştik? Düğüm noktası demiştik. Mesela L noktasına bakalım. 1, 2, buçuk. 1, 2, buçuk. 2,5, 2,5 arasındaki fark 0. O zaman ne demiştik? Katar demiştik. Zaten 0 da tam katı demek. Bu durumda katar oluyor. M noktasına bakalım şimdi. 1, 2, 3. 3 dalga boyu kadar uzaklıkta. S2 kaynağına uzaklığı 1, 2 dalga boyu uzaklıkta. 3 dalga boyuyla 2 dalga boyu arasındaki fark 1 dalga boyu yapıyor. Bu da yine tam katı olduğu için katar noktasıdır. Bu şekilde tam katı veya buçuklu katı olduğunda bunların kaçıncı düğüm ya da kaçıncı katar olduğunu bulabiliriz. Mesela burada örneğimiz var arkadaşlar. Aynı fazda çalışan S1, S2 kaynaklarıyla oluşturulan dalgaların dalga boyu 4 santimdir. Buna göre girişim desenindeki P noktasının özelliği nedir? Bakın arkadaşlar, az önce gösterdiğimiz o noktaların herhangi birinin P noktası olduğunu düşünüyorum. Buradaki bir kaynağa uzaklığı 20 santim, diğer kaynağa olan uzaklığı 12 santim. Hemen ne yapıyoruz? Yol farkını buluyoruz arkadaşlar. Yol farkı delta S eşittir. Şuradaki farkla buradaki farktı. Yani 20 eksi 12 diyoruz. Buradan da 8 geliyor. Şimdi buradaki 8 dalga boyunun tam katı mı? 8'i 4'e böldüm, tam katı. O zaman bu bir katardır arkadaşlar. Yani katar, katar, katar. Bunları Seçebiliriz. Delta S eşittir N lambda alıyorduk katar için. Yol farkımız 8. Kaçıncı katar olduğunu buluyoruz. Lambda buradan 4'tü. N buradan ne geliyor arkadaşlar? 2. Yani bu ikinci katar demek. <clears throat> Şimdi bir de burada çift tepe mi ya da çift çukur mu olayı önemli. Yani biz çift tepelere de çift çukurlara da biz katar diyorduk arkadaşlar. O zaman şöyle bir durum yapabiliriz. Mesela şu şekilde hatırlarsanız tepe tepe arası mesafe bir dalga boyudu. Şimdi kaynakların ilk hangi dalga ürettiğini söylemesi lazım. Yani kaynaklar ilk tepe üretiyor demiş olsun burada. Burada da yine kaynaklar ilk tepe oluşturuyor olsun. Şimdi bu tepe ile bir sonraki tepe arasındaki mesafe ne olur arkadaşlar? Bir dalga boyu olur. Yani 4 santim. O zaman bir sonraki tepe 4 santim, bir sonraki tepe 4 santim, bir sonraki tepe yine bu şekilde her tepe tepe arası mesafe 4 santim dediğimiz zaman bu şekilde bakın 4, 8, 12, 16, 20. Yani uzaklığımızı bulduk ve en son P noktası bu kaynaktan çıkan dalganın tepesi geliyor. Burada da yine aynı şekilde 4, 4, 4 dersek bakın S2 kaynağından çıkan yine tepe buraya denk geliyor. O zaman tepe tepe denk geldiği için çift tepe olur diyoruz. Yani ikinci dalga katarı ve çift tepedir. Şimdi bunun bir de farklı yöntemleri var. Mesela pratik olarak şöyle bir yöntem deneyebilirsiniz. Buradaki P noktasının bir kaynağı olan uzaklığı 20. Bu dalga boyunun yarısını tam katı olduğunda biz bunlara çift tepe diyebiliriz. Yani şunu demek istiyoruz. Mesela 20'yi 4'e böldüm, tam katı çıktı. 12'yi 4'e böldüm, tam katı çıktı. İki durumda da tam katı çıkıyorsa çift tepe diyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Peki buradaki örneğe bakalım. Mesela <clears throat> bir dalga leğende özdeş K1, K2 kaynakları aynı anda çalıştırılarak girişim deseni oluşturulmuştur. Kaynakların ürettikleri dalgaların dalga boyu 4 santim olup girişim deseni üzerinde bir P noktasının kaynakları olan uzaklıkları 18 ve 12'dir. Buna göre P noktasının girişim desenindeki yeri nedir? Yani P noktasının özelliğini soruyor bize arkadaşlar. Yine aynı şekilde hemen yol farkımızı buluyoruz. Delta S eşittir 18 eksi 12'den 6 santim yol farkı. 6 santim dalga boyunun tam katı değil, buçuklu katı. O zaman burada bir düğüm noktası olacak. Yani bu olabilir, bu olabilir. Şimdi düğüm için Delta S eşittir n eksi 1 bölü 2 lambda kullanıyorduk. O zaman yol farkımız 6. N eksi 1 bölü 2 çarpı lambda 4'tü. Buradan n eşittir. Şuradaki n değerini 2 olarak buluyoruz. Yani ikinci düğüm çizgisidir. Şimdi burada formülleri sevmiyorsanız pratik olarak şöyle bir yöntem yapabiliriz arkadaşlar. Mesela ne demiştik? Eğer tam katıysa n lambda, buçuklu katıysa n eksi 1 bölü 2 lambda. Bu formülleri kullanmadan şöyle yapabiliriz. Mesela yol farkını 8 bulduk. 8'i 4'e böldüğümde 2 katıydı. O zaman zaten ikinci katar diyeceğiz. Mesela 18'i pardon 6 santim, yol farkı 6 santimdi. 4'e böldük. Bu durumda buçuklu çıktı. Buçuklu çıkınca düğüm olduğunu biliyoruz ve formül uygulamadan buçuk ekleyerek onun kaçıncı düğüm olduğunu bulabiliriz. Yani 6'yı 4'e böldük, 1,5. Buraya buçuk ekleyip ikinci düğüm çizgisi diyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi <clears throat> buradaki çizgileri inceleyelim arkadaşlar. Yani şimdiye kadar noktaları inceledik. Katar noktaları. Mesela şurada bir çukur çukur kesişmesi var. Bir katar vardır. Burada düğüm düğüm bir katar vardır. Yine çukur çukur bir katar. Bu katarları birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar merkez doğrusunu elde ediyoruz. Yani biz buna sıfırıncı dalga katarı da diyebiliriz. <clears throat> Daha sonra hemen yan taraftaki bakın bir tepe ve çukur var, yani düğüm. Yine çukur ve tepe var, yani düğüm. İşte bu düğümleri de birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde düğüm çizgisi elde ediyoruz. Bir sonraki noktaları birleştirdiğimiz zaman katar oluyor arkadaşlar. Bir sonraki çizgiler düğüm oluyor. Yani şöyle diyebiliriz. Merkezde katar olmak üzere düğüm, katar, düğüm, katar, düğüm, katar, düğüm, katar diye gidiyor. Bu sıralama arkadaşlar değişmiyor ama biz bunları isimlendiriyoruz. Yani ilk çizgiye birinci düğüm çizgisi, ikinci çizgiye birinci dalga katarı çizgisi, işte sonra ikinci düğüm, ikinci dalga katarı, üçüncü düğüm, üçüncü dalga katarı, dördüncü düğüm, dördüncü dalga katarı diye gidiyor. Sağ taraftaki çizgilerin simetri sol tarafta da vardır arkadaşlar. Yani burada 4 tane çizgi varsa yine aynı şekilde sol tarafta da 4 tane çizgi olması lazım. Bakın bu şekilde simetrilerinde de yine çizgileri görebiliriz.
Şimdi <clears throat> bunların arkadaşlar özel durumları var. Mesela girişim deseninde ard arda gelen iki katar ya da iki düğüm çizgisi arasındaki uzaklık lambda bölü 2'dir. Yani burada bir katar var, burada da bir katar var. Bu katar katar arasındaki mesafe, yani şurası lambda bölü 2. Yine katar katar arası mesafe lambda bölü 2. Girişim desenindeki birbirini takip eden düğüm çizgisi ile katar çizgisi arasındaki uzaklık lambda bölü 4'tür. Zaten katar katar arası lambda bölü 2 dedik. Arada bir de düğüm çizgisi varsa o zaman her çizgi arasındaki mesafe lambda bölü 4, lambda bölü 4, lambda bölü 4 diyebiliriz. Yani herhangi birini bilmeniz yeterli aslında. Mesela katarla düğüm arasındaki mesafelerin lambda bölü 4 olduğunu bilmemiz yeterli. Zaten bir sonraki katar ile lambda bölü 4, lambda bölü 4 toplamı lambda bölü 2 yapar. Rahatlıkla yorumlayabiliriz. Peki kaynaklar üzerindeki katar ya da düğüm çizgileri alınmaz. Şimdi dikkat ettiyseniz şurada çizgi yapmadık. Çünkü burada çizgi oluşmaz arkadaşlar. Hiçbir zaman kaynak üzerinde çizgi gözlenmez. Buradaki desenler gözlenmez. Kaynaklar arasında oluşan katar ya da düğüm çizgileri sayısı kaynaklar arasındaki uzaklık ile orantılıdır. Şimdi <clears throat> biz eğer şuradaki D mesafesini artırırsak o zaman daha çok çizgi sığdırabiliriz. Dolayısıyla doğru orantılıdır. Dalga boyu ile ters orantılıdır. Yine aynı şekilde bakın lambda bölü 4 demiştik. Eğer dalga boyunu ben büyütürsem şuradaki aralığı büyütmüş oluyorum. Dolayısıyla şu mesafeye daha az çizgi sığdırmış oluyoruz. O yüzden dalga boyuyla ters orantılıdır diyebiliriz. Peki şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. <clears throat> Aynı fazlı özdeş kaynaklar arası uzaklık 12 santimdir. Kaynakların ürettiği dalgaların dalga boyu 4 santim olduğuna göre kaynaklar arasında gözlenen dalga katarı ve düğüm çizgi sayısını bulunuz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bize hem katar hem de düğüm çizgi sayısı sorulmuş. O zaman hemen kaynaklarımızı çizelim. Mesela şurada K1, burada K2 kaynağımız olsun. Kaynaklar arası uzaklık 12 santimse hemen merkez doğrusunu düşünüyorum. Merkez doğrusu biliyorsunuz 0. dalga katarıydı. Peki 12 santimse bunu 6 6 diye bölüyor çünkü merkez doğrusu tam ortasındadır. Buna göre dalga katarlarını ve düğüm çizgilerini bulalım. Şimdi hatırlarsanız ne demiştik az önce? Katar ile ard arda gelen katar ile düğüm arasındaki mesafe lambda bölü 4'tü. Şimdi dalga boyumuz 4 olduğuna göre 4 bölü 4'ten 1. Yani 0. dalga katarından sonra gelen düğüm çizgisi arasındaki mesafe, düğüm çizgisi arasındaki mesafe Şöyle diyelim. 1'dir. Peki biz buraya 1 dedik. Bundan sonraki çizgi arası yine 1 santim. Bundan sonraki yine 1 santim. Bundan sonraki yine 1 santim. Bu şekilde yine 1 santim. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncısı arkadaşlar kaynak üzerine denk geldiği için bunu almıyoruz. Şimdi burası düğüm çizgisiydi. Burası katar. Burası düğüm çizgisi. Burası katar. Burası düğüm çizgisi demiştik. Şimdi simetrik olarak sağ tarafta kaç tane çizgi varsa sol tarafta da aynı şekilde çizgiler oluşur demiştik. 1, 2, 3, 4, 5 tane çizgi var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane çizgi burada. Yine aynı şekilde simetrik dedik. Yani düğüm çizgisi, katar, düğüm çizgisi, katar, düğüm çizgisi şeklinde. Şimdi bana katarlar soruluyorsa katarları sayacağız. Bakın sağ tarafta 1, 2, sol tarafta da 2 tane var. O zaman merkez doğrusunu da aldığımızda 5 tane katar vardır diyebiliriz. Düğümleri sayacak olursak bakın sağ tarafta 1, 2, 3. 3 tane düğüm var. Sol tarafta da 3 tane var. O zaman kaç tane düğüm oldu arkadaşlar? 6 tane düğüm oldu. Peki bunları pratik olarak şöyle de çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> uzaklığımız 12, dalga boyu da 4. 12 ile 4'ü oranlıyoruz arkadaşlar. Şöyle 12 ile 4'ü oranladık. Küçüktür n, o da küçüktür artı 12 bölü 4. Yani şunu demek istiyorum. Eğer katar soruluyorsa şuradaki oran 3 yapıyor. N o da küçüktür artı 3. Katar çizgi sayısı bunun eksi ile artılı değerleri arasındadır. Yani uzaklığı dalga boyuna böldüğümüzde bulduğumuz sayının eksili ve artılı değerleri arasındaki sayılar bize katar sayısını veriyor. Ne vardır arkadaşlar? Eksi 2 vardır, eksi 1 vardır, 0 vardır, 1 vardır ve 2 vardır. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane katar oldu? 5 tane katar oldu. Düğüm için de aynı şekilde yapabiliriz. Ne demiştik arkadaşlar? Eksi 3 küçüktür. Düğüm için sadece n eksi 1 bölü 2 yapmalıyız. O da artı 3. Bu buraya eksi 2,5 oluyor. Küçüktür n. O da küçüktür. Buraya artı 3,5 yaptı. Şimdi aralığı sayalım. Burada eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. Ondan sonra 1 var, 2 var, 3 var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de katar vardır diyebiliriz. Evet. Konumuz bu kadar arkadaşlar.